Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün 15 maddelik bir kanun teklifini görüşüyoruz. Aynı zamanda milyonlarca emeklimizin de gözünün, kulağının burada olduğu bir kanun teklifini görüşüyoruz. Değerli arkadaşlar, 20.000 TL bir maaş ile bugün hiç kimsenin geçinemeyeceğini hepimiz biliyoruz, değil mi? Yani bu salondaki milletvekili arkadaşlarımızdan 20.000 TL maaş ile geçinebileceğini savunan bir arkadaşımız var mı? Yani bir arkadaşımız diyebilir mi? Hayır, 20.000 TL maaşla geçinilir diyen bir arkadaşımız var mı şu salonda? Var mı? Yok. Peki neden bu maaşı vermekte ısrar ediyorsunuz? Neden açlık sınırının altında bir maaşı emeklimize vermekte diretiyorsunuz? Neden emeklilerimizi bir olmaza, bir çıkmaza sürüklüyorsunuz? Gerçekten bunun cevabı çok, çok merak ediyorum. Yani bir olmaz. Bir olmaza niye bu kadar ısrar ediyoruz? Ya hepimiz kabul ediyoruz bu maaşla geçinilmez. Ama neden bunun üstüne gidiyoruz? Şimdi gelelim. Burada bir bütçe maratonu geçirdik. Bütçe maratonunda bu kürsüye çıkan bakanlar Türkiye uçuyor, kaçıyor, büyüyor. Bakın bütçede bakanlarımız ne demiş? Sayın Cevdet Yılmaz, küresel büyümenin yıllık ortalama %2,9 iken Türkiye %5,4 büyüyor demiş. 2025 yılında Türkiye ekonomisinin dünya ekonomileri sırasında geçen seneye göre bir basamak yükselerek 16. büyük ekonomiye yükseleceğini söylemiş. Milli gelirimiz 1,5 trilyon doların üzerine çıkıyor. Kişi başına gelir ilk defa 17 bin dolar eşiğini aşıyor. Dolayısıyla Türkiye tarihinde ilk kez yüksek gelirli ülkeler grubuna giriyor demiş. Bakın. Şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanı ne demiş? Türkiye ekonomisi kesintisiz büyümesini 20 çeyrek sürdürüyor demiş. Ticaret Bakanı'na göre ihracatımız rekor kırıyor. Merkez Bankası rezervlerimiz sürekli artıyor.
Enerji Bakanımıza göre Karadeniz'de yeni doğal gaz rezervleri buluyoruz. Sakarya sahasında günlük yaklaşık 7 milyon metreküp olan üretimimiz 9,5 milyon metreküpe ulaşmış. Gabar'da geçtiğimiz yıl 57 bin varil olan petrol %42 artışla günlük 81 bin varile çıkmış. Turizm Bakanı'na göre turizmde tüm zamanların gelir rekorunu kırmışız. Bunun sayesinde 2017'de 15. sıra olan ülkemiz turizm gelirinde 2024'te 7.liğe yükselmiş. Arkadaşlar, peki her şey bu kadar iyi de Türkiye büyüyor da Türkiye zenginleşiyor da peki biz emeklimize, işçimize açlık sınırının altında neden maaş veriyoruz? Neden veriyoruz? Türkiye'de göstergeler bu kadar iyiye gidiyor da bu millet niye Cumhuriyet tarihinin en fakir dönemini yaşıyor? En acımasız hayat pahalı dönemini yaşıyor. Niye? Arkadaşlar, bu verilere göre biri bizi hortumluyor. Bakın, Türkiye zenginleşirken millet fakirleşiyorsa birileri bizi hortumluyor. Hortumluyor. Biz AK Parti'yi kurarken hortumları keseceğiz diye gelmiştik. Kesildi de o zaman kaynaklar halka aktı. Bakın, halk zenginleşti. Ama şimdi şu hortumları bir kontrol edin. Bak, bu hortumlar tekrar birilerine bağlanmış. Bu hortumları tekrar bir kontrol edin. Üzerinden 23 yıl geçti, unuttunuz. Şu hortumları tekrar bir kontrol edin. Bakın bakın, bu tekrar şu göstergelere göre bu hortumlar, açık verilerle konuşuyorum. Bu kadar veriye rağmen biz hala emeklimize sana kaynak yok, açlığa mahkum ol diyemeyiz arkadaşlar. Bakın, bir iktidar işçisine, emeklisine ölüm sınırında maaş veremez. Veremez. Gidecek beşli çetelerden kesecek, 2 trilyon 742 milyar faizden kesecek. Kamu özel işbirliğiyle o köprülerden, yollardan, müteahhitlere aktardığı paralardan kesecek, beş maaş alanlardan kesecek, verimliliği arttıracak, geliri arttıracak, vatandaşına yaşanılabilir bir maaşı verecek arkadaşlar. Öyle ya da böyle verecek, başka yolu yok. Yani hükümet ben kaynak bulamıyorum diyemez. He, ben bunu bulamıyorum, artık becerimi kaybettim diyorsa da diyecek ki ya biz gidelim ekonomiyi, bu ülkeyi daha iyi yönetenler gelsin diyecek. Bunun yolu budur, başka yolu yok. Yani ben hem ülkeyi yönetirim hem de milleti, işçiyi, emekliyi açlığa mahkum ederim diye bir yönetim anlayışı olamaz. Olmamalı arkadaşlar, bakın. Olmamalı.
2001 krizinde iktidar niye gitti? Niye erken seçim kararı aldı? Dedi ki kardeşim ben bu ülkeyi artık yönetemiyorum. Ekonomiyi artık çeviremiyorum. İş çıkmaza girdi. Ben bırakıyorum dedi. Doğru mu? 2001 krizinden sonra. Şimdi bakıyorsunuz aynı şartların daha ağırı oluşmuş durumda maalesef.